Bugün sizlerle birlikte Sosyalist Macaristan'a devam ediyoruz. Ve Hafsileri işgal edeceğiz. Ben videoya başlamadan önce bana birkaç kafa tutan devlet vardı, onlarla barıştım. Ve şimdi Afrika'nın en güçlü devleti denilebilecek yani Hafsileri savaş ilan ediyorum. Videoya girmeden de önce ordularımı basmıştım. Konuşurken savaşı ilan ettik arkadaşlar. Şimdi şuradan Cebeli Tarık'a giriyoruz. Buradan da ana karasına çıkarma atacağım. Şu Cebeli Tarık'taki ordumu ben oraya çekelim. Sosyalist Sırplar bana bir hakarette bulunmuş. Diğer kalan vasallarla aramı iyi ve ben o sıraya denk Napoli Krallığı'nı da vasalım haline getirdim. Cumhuriyet rejimindeki bir ülkeyi komünist yaptım. Şimdi arkadaşlar tüm Napoli Krallığı o şuradan şuraya 10 binlik bir orduyu çıkartak. O 10 binlik. Hemen şuradaki orduya desteğini verecek. O çıkan şöyle 5000'lik. Hemen Rabat'tan birkaç asker alma işlemi yapak arkadaşlar. <clears throat> Şimdi buradaki orduyu hemen takviye olarak getirmemiz lazım. Arkadaşlar biraz zorlanıyoruz gibi müttefiklerimizi, yani Sosyalistler Birliği'ni çağırıyorum. Ve tüm Sosyalistler Birliği ile savaştasın. Şimdi o oradan alabilir. Çok, çok rahat alabilir. Çok rahat bir şekilde alabilir. 5000'liği buradan bir daha. 4000'i de burada. Şuradan da bir miktar asker almak.
Saatlerce sohbet etmek isterim ancak biliyorsunuz ki
4000'liği de buradan desteğe yolla. Oraya yolladığım tüm destekleri dakikasında çürütüyordu ki Sosyalist Napolyon ve Sosyalist Sırbistan çıkarma attı. O sosyalist devletler olarak hemen. Lan nerede bu? Vasallaştırma talep et, ondan sonra ilhak edeceğiz hafsileri. Şimdi ilhak edelim az. Ultimatum, ilhak talebi. Ben bağımsızlık. Kanka daha yeni kuruldum. Bağımsızlık ilan etmem çok saçma.
İmparator 1. Konstantin'in onuruna büyük bir sütun dikildi. Daha sonra da bu sütunun üzerine şehre sahip olan hükümdarların büyük heykelleri inşa edildi.
Evet arkadaşlar, takviye yollayıp onu tekrar vasalımızı yapacağız. Çünkü adam bağımsızlığını ilan etti. Aslında benim de suçum var burada yani. Hemen sen de Rabat'a git.
Artık üzerinde herhangi bir heykel yok.
Hemen savaşı ilan ettim. Bu sefer zorlasa da Sosyalistler Birliği'ni çağırmayacağım. Benim Macar topraklarımdan ordu getireceğim. Şimdi şu Cebeli Tarık'ı aldıktan sonra ikisi birden Mostegam'a girecek. Hemen. O orada 23 binlik dev bir çıkarma ordusu vardı. Hüplettik, sıkıntı yok. Leblebi tozuydu. Bunu Tunus'u da aldık. Oradan suya geçelim. Şimdi tekrar bir vasallaştırma talebiyle savaş tazminatı da alacağım. Bakalım hala monarşi lan.
Ultimatum gönder, ilhak talebi 53 bin. Ondan sonra bir vasalı serbest bırak. Hafsiler. Ha. Ama seçi kapat. Buradaki Cebeli Tarık ve bir vasalı serbest bırak. Artık vasallar listemiz de iyice hemen tüm orduları bulunduğu yerden tahliye edelim. Ondan sonra asimilasyon. Aa, ne yapıyor? Ha, yatırımlar yapıyormuş. Hemen başlatalım asimilasyonları. Evet, başlattık arkadaşlar. Şu an Fas topraklarını ve Cebeli Tarık, yani Cebeli Tarık Boğazı'nı biz kontrol ediyoruz. Eğer Akdeniz'den biri geçmek isterse zaten Cebeli Tarık Boğazı'nı kullanacağı için Akdeniz'e giriş kapısı biziz. Hemen bir miktar paraya karşı Tbilisa'daki yer kalan toprakları da alsın, bu bizim Hafsiler vasalımız. Ve senin rengini de 193 02 yapalım. Hemen arkadaşlar. 193 0 2 D. O Sicilya milyon. Zaten İtalyan Yarımadası da olduğu için Napoli Krallığı'na 10 turluk bir hazırlanma süresi verelim. Şimdi biz de o sırada manuel ekonomik yatırımlarla ekonomimizi toplayalım. Ekonomimizi pardon. Viyana'ya kadar. Şimdi de şey yapalım. Aa, ne çağına gittik? Birinci çatışma çağı. Evet, birinci. Aa, Kurtuluş Savaşı çağına girdik arkadaşlar. O milyon. He, şey.
Yıkamadan yıkanıyor. Metaller saçın içerisinde birikir.
Napoli Krallığı'na savaşa hazırlan eventi göndermiştim ya.
İnovasyon Mega Detox. Saçlarda %97 daha
Hem Sicilya'yı eline geçirir büyük bir kesmini, hem de İtalyan Yarımadası'nı. Aa, hemen buradan bir miktar ordu. Acil. Ve Cebeli Tarık'tan da basalım. Buralardan da basalım. Basmazsak zor duruma düşeceğimizi %5 milyon eminim. Çünkü adam direkt çıkartmaya oynayabilir.
Adam çıkarmaya oynarsa benim bu Afrika'daki tek kolonim çöpe gider. Afrika'daki kolonimde sadece bir tane olduğundan kaybetmek istemiyorum. Buraya çıkarmalar atıp onun ekonomisini ve nüfusunu zorlayayım böylece. Aa evet, Napoli Krallığı'nın böylece içi kolaylaşır. Tamam, bir miktarını işgali. O 10.000 lan. Arada Napoli... Aa, benim vasalım Napoli Krallığı gitmiş. Aa.
Oraya heykel dikmek gerekseydi senin değil Fatih Sultan Mehmet Han'ın heykeli dikilirdi.
Arkadaşlar yandık çünkü İtalyan Yarımadası'nda bir vasalı kaybettik. Ve bir sonraki video için de şimdiden hazırlıklarımızı yapalım. Bir sonraki videoda tabii ki de Macaristan fethi yapacağız ve bu videodan bu kadar olsun. Sosyalist, herkes komünizm ve sosyalist benimseyecek.